Şerife'nin Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün ilmekli hasır örgü yapımı ile tekrar birlikteyiz. Daha önce hasır örgünün nasıl yapıldığını anlatmıştım. Bugün de ilmekli olarak yapımını birlikte göreceğiz. Gördüğünüz gibi ilmeklerimiz bu şekilde hasır örgü şeklinde. Gayet basit ve yapımı da kolay bir model. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Burası da benim modelimin arka yüzü. Gördüğünüz gibi gayet hoş oldu. Yalnız bu modeli kullanacaksanız ince ip tercih etmemelisiniz. Benim ipim biraz orta kalınlıktan biraz fazlaydı. 3,5 numarada şiş kullandım. İpiniz ne kadar kalın, şişiniz ne kadar kalınsa modeliniz o kadar gösterişli olacaktır. Çok ince iplerde bu ilmekler bu şekilde çapraz şekilde olan ilmekler fazla belli olmayacaktır. Şimdi isterseniz birlikte yapımını görelim. İlmeklerimi şişime taktım. Arka yüzden ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi hemen modelimin kurulumuna geçiyorum. Başlangıçtaki iki tane ilmeğimi birlikte düz örer gibi örüyorum. Ve ilk başlangıçtaki ilmeğimi bir kere daha düz örüyorum. Ve bırakıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte düz örer gibi örüyorum. Ve birinci ilk ilmeğimi bir kere daha düz örüyorum ve bırakıyorum. İki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Birinci ilmeğimi bir kere daha örüyorum ve bırakıyorum. İki ilmeği birlikte düz örer gibi örüyorum. İlk ilmeğimi bir kere daha örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. İki ilmeğimi birlikte düz örer gibi örüyorum. Birinci ilmeğimi bir kere daha örüyorum ve bırakıyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresimi ziyaret etmeyi unutmayın. Facebook'ta takip etmek için de Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmanız yeterli. İki ilmeği birlikte örüyorum. Birinci ilmeği tekrar örüyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Birinci ilmeği tekrar örüyorum ve bırakıyorum. İlk sıramı bakın tamamladım. İplerim bu şekilde çaprazlamasına ilmeklerim ortaya çıktı. Şimdi arka sırada İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle göstereyim. İpimi, ilmeklerimi şu şekilde ayırdığım zaman ikişerli ikişerli şu şekilde toplanmakta. Bu ikili grupların başındaki ve sonundaki iki ilmek birleşecek. Bu ikili grupların şu şekilde ilmekleri birleşerek örülecek. O yüzden ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sonraki iki ilmeğimi birlikte ters örer gibi ördüm. İlk birinci ilmeğimi tekrar ters örer gibi ördüm ve bıraktım. İki ilmeğimi birlikte ters örer gibi ördüm. İlk ilmeğimi tekrar bir kere daha ters ördüm ve ilmeklerimi bıraktım. İki ilmeğimi ters örer gibi birlikte ördüm. İlk ilmeğimi şu şekilde dolayarak bir kere daha örüyorum. Arka yüzden de aynı şekilde iki ilmek birlikte ters örer gibi örülüyor. İlk ilmek bir kere daha örülüyor. Şu şekilde doluyorum ve ipimi tekrar örüyorum. Bakın, yukarıdan aşağıya doğru dolayarak alıp çektiğim zaman ilmeğimin yönü aynı olacaktır. İlk ilmeği tekrar örerken yukarıdan aşağıya doğru dolayarak ipimizi çekiyoruz ve ikisi ilmeğin aynı yönde. İki ilmeği birlikte örüyoruz. İlk ilmeği tekrar örüyoruz. İki ilmeği birlikte örüyoruz. İlk ilmeği tekrar örüyoruz. Son kalan ilmeği normal ters olarak örüyoruz. İlmeklerim kendini göstermeye başladı. Şimdi aynı şekilde ön yüzde de aynı işlem geçerli. İlmeklerimi şu şekilde ayırdığım zaman ikili ikili zaten ayrık durmakta. Bu ikili duran ilmekleri şu şekilde birleştirerek örüyoruz. İlk başlangıçtaki iki ilmeğimi birlikte düz örer gibi örüyorum. İlk ilmeğimi bir kere daha örüyorum. Şöyle göstereyim. Bakın, iki ilmek burada. Arası ayrık görünmekte. Bu ayrık duran iki ilmeği birlikte örüyorum. Ki bu çapraz görüntüyü alabilmem için. İkisini birlikte düz ördüm. İlk ilmeğimi bir kere daha ördüm. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. İlk ilmeğimi bir kere daha düz ördüm.
Örgümün ön yüzde de arka yüzde de örülüş şekli bu şekilde. İki ilmeği birlikte örüyoruz. İlk ilmeği bir kere daha örüyoruz. İki ilmeği birlikte örüyoruz. İlk ilmeği bir kere daha örüyoruz. Arka yüzde de aynı şekilde, pardon elimi çarptım. Devam ediyoruz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Sonraki gelen iki ilmeği ters örer gibi birlikte örüyorum ve ilk ilmeği bir kere daha örüyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. İlk ilmeği bir kere daha örüyorum. Arka yüzden de aynı şekilde devam etmekte. Modelimiz bu şekilde devam etmekte hanımlar. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.